Sayın Suzan Şahin, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kadın cinayetlerinin son bulduğu, şiddet, taciz, tecavüz utançlarının yaşanmadığı bir dünyada, insan hakları temelinde kadınların siyasi ve sosyal bilincinin geliştirilmesi, ekonomik, siyasi ve sosyal başarılarının teşvik edilmesi ve desteklenmesi ümidiyle sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüzü kutlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Nisan iki bin yirmi bir tarihinde çalışmalarına başlayan Kadına Yönelik Şiddetin Sebeplerinin Araştırılması Komisyonu, kadına yönelik şiddetin ve kadın cinayetlerinin her geçen gün daha da arttığı bir ortamda kuruldu. Tüm partilerin ortak iradesi olarak kurulan bu araştırma komisyonunda ilk başta uygulamada var olan eksikliklerin giderilmesi konusunda ortak bir akıl oluşturulabileceği inancı ile bizler de yer aldık. Ancak süreç bir kez daha bizlere gösterdi ki tavsiye kararlar üretilmesinden daha derin ve acil olan kadına yönelik şiddetle mücadele konusunda bir ortak akıl arayışı yok. yirmi üç Haziran iki bin yirmi bir tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi olarak ortak akıl arayışının ve sorunun çözümüne yönelik kararlı bir irade olmaması ve komisyonun bu çalışma şekliyle çözüme uzak olduğunu ifade ederek çekilme kararı aldık. Çekilme kararımızın ardından diğer muhalefet partileri de benzer gerekçelerle komisyondan çekildi. Komisyon çalışmaları sadece A K P ve M H P üyelerinin kaldığı bir ortamda sürdürüldü. Elinizde tuttuğunuz bu raporda muhalefetin önerilerinin ve görüşlerinin yer almadığı bir şekilde oluşturuldu. Ve dün bizlere gönderildi. Bu dahi samimiyetsizliktir. Kaldı ki bu komisyon İstanbul Sözleşmesi'nden hukuksuz bir şekilde çekilme kararının alındığı bir süreçte çalışmalarına başladı. Bu komisyon aynı zamanda bu utancın örtülmesi, İstanbul Sözleşmesi'nden hukuksuz çekilme kararının tartışılmasının önünü kesmek ve şiddetle mücadelede toplumu yatıştırmak için perde işlevi görmüştür. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararının geri alınması yönünde bir irade koyması gereken bu komisyon, kadınların sorunlarını da geçiştirerek komisyon üyelerini konuşturmayarak, davet edilen S T K'ları görmezden gelerek daha en baştan kendi amacını sakatlamıştır.
Raporda İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararını meşrulaştırmak isteyen ifadelerin kullanılması, kadına yönelik şiddetin çözümünden ne kadar uzak olunduğunun en net göstergesidir. İstanbul Sözleşmesi'ni kendi iktidarları döneminde yerlere göklere sığdıramayan, övgülerle devrim olarak adlandırarak topluma sunan ve imzalayan A K P, sonrasında sözleşmeyi öcü olarak göstermiş ve tarihi bir hataya imza atmıştır. Şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Ciddiyetsiz bir yönetim anlayışı ile ülke olarak rezil oluşumuz bir değil beş değil. Ta- A K P aynı A K P, iktidar aynı iktidar. Ancak bir öyle bir böyle davranmak, dün ak dediğine bugün kara demek, hukuksuzluk, kanun, anayasa tanımamazlık tam bir A K P klasiği. Sayın milletvekilleri, toplumsal cinsiyet eşitliği kavramının tüm siyasi metinlerden çıkarıldığı bir ortamda şiddete sıfır tolerans söylemi de gerçekliğini kaybetmiştir. Elinizde tuttuğunuz dokuz yüz on iki sayfalık raporun önemli bir bölümü olan uygulama sürecinin değerlendirilmesi kısmında kadına yönelik şiddetle mücadele çok yönlü, bütüncül ve toplumun tüm kesimlerini ortak ve kararlı mücadelesine vurgu yapılıyor. Oysa ki bize bile söz hakkı vermekten kaçındınız. Birçok komisyonlar kuruldu, birçok rapor yazıldı. Ancak hiçbirisi tavsiye karar olmaktan öteye gidemedi. Benzer şekilde raporda sorumlu adres olarak tanımlanan ve benim de üyesi olduğum KEPEK, namus töre cinayetleri, uygulamadaki sorunlar, kadın istihdamı, toplumsal cinsiyete duyarlı bütçeleme gibi birçok alanda çok önemli raporlar hazırladı. Hem de bu çalışmaları defalarca yaptı, raporladı. Ancak sonuç yine aynı. Uygulamada bir arpa boyu yol kat edilemedi. iki bin iki iki bin yirmi bir yılları arasında ülkemde yedi bin yetmiş bir kadın yaşam hakkı ihlal edildi. Önümüzde öyle bir tablo var ki çalışma raporlarının uygulanması bir yana yayınlanmasının bile engellendiği koşullarda yeni komisyonlar kurmak, yeni raporlar yazmak, sorunu çözme niyeti ve kararlılığından ziyade ne yazık ki mış gibi davranmaktan başka bir anlama gelmemektedir. Değerli milletvekilleri, hepimizin isteği ortak aklın sağlanması, kararlılık ve irade gösterilmesidir. Mevzuat yeterli söylemlerinin arkasına sığınarak bunları uygulayacak bir iradenin olmadığı yine göz ardı ediliyor. Bu nedenle de bu raporda baştan samimiyetini ve gerçekliğini yitirmiş oluyor. Evet, mevzuatımız var ama eksiklikler de var. Peki Cumhur İttifakı ne yapıyor? Eksiklikleri gidermek yerine kamuoyunda kadın düşmanı grupların yürüttüğü bir grup azınlığın sözüyle toplumun yarısını oluşturan kadınlar adına kararlar veriyor.
Bir gecede kadınları koruyan düzenlemeleri askıya alıyor, nafaka sınırlandırılsın, arabuluculuk getirilsin, erken yaşta evlilikler göz yumulsun propagandası yapıyor. Çünkü A K P'nin bu çağ dışı zihniyeti kadın erkek eşitliği fıtrata aykırıdır diyen bir söylemden güç alıyor. Tam da bu noktaya itirazımız. Toplumsal cinsiyet eşitliği toplumun her hücresine yerleştirilmediği sürece gerçek bir eşitlikten bahsetmek de mümkün değildir. Kadınları tüm süreçlere eşit olarak katmadan demokrasi kurulamaz. Türkiye'nin geleceği kadınlar olmadan konuşulamaz, tartışılamaz. Kadına yönelik şiddet ve kadınlara yönelik politikalar kararlılık ve irade gerektirir. Bu nedenle de politiktir. Ancak bu irade Cumhur İttifakı'nda yoktur. Artık kaybedecek zamanımız yok. Sürekli aynı suyun içerisinde debelenmektense önceki komisyonların raporları ve hala yürürlükte olan genelgeleri okuyarak İstanbul Sözleşmesi'ni özümseyerek şiddetsiz bir toplum yaratmak mümkün olacaktır. Çünkü sorun artık tavsiye karar, kararlar üretilmesinden çok daha derindir ve acildir. Sayın milletvekilleri, gerçekçi politikalar üretilemediği için ülkemizin uluslararası arenada karnesi maalesef kırıklarla doludur. Toplumsal cinsiyete dayalı gelişme endeksi sıralamasında Türkiye yüz altmış iki ülke içerisinde altmış sekizinci sırada yer alarak O E C D ülkeleri içerisinde sonuncu sıradadır. Türkiye'de kadınların yüzde otuz sekizi şiddet mağduru. Dünya Ekonomik Forumu Küresel Toplumsal Cinsiyet Açığı Endeksi raporunda da yüz elli altı ülke içerisinde yüz otuz üçüncü sıradayız. Verilerine kimsenin inanmadığı TÜİK rakamlarına göre bile iş gücüne katılımda kadınlar yüzde otuz dört ile içler acısı bir durumda. Ekonomik katılım ve fırsatlarda yüz kırkıncı sırada, eğitime erişimde yüz birinci, sağlık ve yaşam sürecinde yüz beşinci sırada, politik güçlenmede yüz on dördüncü sıradayız. Dünya Ekonomik Forumu tarafından Türkiye'de kadınların erkeklerle eşit haklara sahip olması için yüz otuz altı yıl, ücret eşitliğine erişebilmesi için iki yüz on yedi yıl geçmesi gerektiği ifade ediliyor. Türkiye'yi çağdaş medeniyetler önünde rezil eden bu tablo A K P'nin eseridir. Utanç verici tüm bu istatistikler Türkiye'de kadını anlamaya yeterlidir. Ve başka da söze gerek yoktur diye düşünüyorum. Cumhuriyeti borçlu olduğumuz Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk bizlere eşitlik ve özgürlük fikrini miras bıraktı. Güçlü bir millet olmanın yolunun kadınların her alanda yükselmesini sağlamak olduğunu ifade eden Atatürk'ün çağdaş ve aydınlık rejimi bugün de biz kadınların yolunu aydınlatmaktadır.
Ancak ne yazık ki bugün ülkemiz Ulu Önder Atatürk'ün bir toplum cinslerden yalnız birinin yüzyılımızın gerektirdiklerini elde etmesiyle yetinirse o toplum yarı yarıya zayıflamış olur. Bizim toplumumuzun uğradığı başarısızlıkların sebebi kadınlarımıza karşı ihmal ve kusurdur diyerek belirttiği eşitlik fikrinden oldukça uzak bir anlayışla yönetilmesidir. C H P iktidarında tüm kadınlara sözümüzdür. Atatürk'ün çağdaş bir demokrasi gereği diye tanımladığı ve Cumhuriyet'in kadın devrimlerinin özü olan her iki cinsin eşit olduğu bir düzeni kuracağız. İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden yürürlüğe koyacak, samimiyet ve kararlılıkla kadınların korkmadan yaşayabilecekleri bir ülkeyi
Tamamlayın sözlerinizi, buyurun açalım.
kuracağız. Yani yaşanabilir bir Türkiye'yi el birliğiyle inşa edeceğiz. Medeni haklara göz dikenler, anayasal eşitlik ve laiklik ilkesini yok sayanlar, kadınların ve çocukların nafakasına el uzatanlar, ayrımcılık yapanlar, istismarı affedenler, kadın cinayetlerini görmezden gelenler gidecek. Kadınların eşitlik ve özgürlük mücadelesi kazanacak. Her alanda eşit, temsil ve şiddetsiz bir hayat için mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Hiçbir ayrımcılığı kabul etmeyeceğiz. Mücadelemizi eşitlik, özgürlük ve laiklik ilkelerinden ödün vermeden sonuna dek sürdüreceğiz. Kadına yönelik şiddet her şeyden önce insan hakkı ihlalidir. Zihniyet değişmeden de değiş giderilemeyeceği anlaşılmıştır. Kadınları iyi bir eş, iyi bir anne tanımına sıkıştıranlar gidecek. Kadınları eşit,
Tamamlayın sözlerinizi, açalım.
kadınları eşit, özgür bir birey olarak gören, eğitimden ekonomiye, siyasetten temel hak ve özgürlüklere kadar her alanda eşitlik anlayışı olan insan odaklı politikalar üretenler gelecek. Çünkü kadınlar size dur diyecek. Geliyor gelmekte olan diyor. Genel kurula saygılarımı sunuyorum.